Günaydın. Sabah saat kaç hayatım?
Selam.
Selam. <laughs> Saat 7.30. 7 gibi kalktık. Topuklu Yaylası'ndayız. Düzce sınırı değil mi bu?
Evet.
Düzce. Düzce sınırındaki Topuklu Yaylası'ndayız. Şu ana kadar çıktığımız yolu en düzgün yayla. Tabii Fenerbahçe tesisleri olunca yol asfalt oluyor falan. Geldiğimizde Kocaelispor, Samsunspor'un maçı vardı.
Sivasspor.
Özür dilerim. Sivasspor'un maçı vardı. Maçı izledik. Hazırlık maçıydı. Kocaeli burada kamp yapıyormuş. Bilmiyorduk gelirken. Ama iyi oldu bizim için.
Tam zamanında geldik.
Gündüzleri idman falan izleriz. Güzel bir yayla. İnsanlarımız her zamanki gibi kirli bırakmasa daha da güzel bir yayla olabilir. Haricinde çöp konteynerleri dolu. Büyük ihtimalle yoğunluktan kaynaklı yetişemiyorlardır. Çünkü herhalde 15-20 karavancı vardı. Önünde güzel bir göl var. Balıkları yemliyoruz. Daha tutamadık. Mısırla balık avlamaya çalışıyoruz. Sazan var zaten gelişte. Girdiğimizde bir tanesi tutuyor.
Evet.
Kara sazan var. Yani yakalasak da kılçıktan yenir mi bilmiyoruz. Ama bir şekilde pişirir yeriz herhalde. Sabahları spor yapıyoruz. 12 gündür yollardayız. 13 gündür yollardayız. 1-2 gün böyle şımardık. 8-9 gibi kalktık. Haricinde 6-7 sularında kalkıp yürüyüp spor yapmaya gayret gösteriyoruz. Beğendik burayı.
Yol efsane.
Yol efsane. Kilolarımızdan da kurtulmamız lazım. Ben hayatımda ilk kez üçlü haneleri gördüm. Rakam vermek istemiyorum ben de.
Ben de.
<laughs> Şimdi bir 20-25 kilo fazlamız var.
20-25 kilomuz var ama verilecek.
Senin 25 kilo yok hayatım.
Benim de 15.
15, benim 25 gibi bir fazlalığım var. 25 mi benim ya? Toplu çıkartamadım ya.
80'e düşersen 20.
Yok, 20 kilo gibi bir fazlalığım var. Bunu da vermek için sabah egzersizlerini düzenli yapmaya gayret gösteriyoruz.
Burada tamam.
Selamlar hayatım, selam. <laughs> Bay bay.